Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Minecraft bütün sürümleri indirmeyi göstereceğim, yapmıştım. Bir tane birisi yapılmış, yeni baştan göstereceğim. İlk önce tarayıcımıza girip sitemize giriyoruz. Oradan bütün sürümleri indirme yeni. Buradan download diyoruz. Daha sonra şöyle bir şey gelecek. Böyle. Şifre son cehennemi hepsi küçük, el yazınız. El yazmasanız olmaz. Oyun cehennemi. Bekliyoruz biraz. Buradan register diyoruz. Buraya e-postamızı yazıyoruz. Şifremizi yazıyoruz. <clears throat> Buraya da şifremize. <clears throat> Buraya adımızı yazıyoruz. Buraya soyadımızı. Buraya gün bir, ay bir, yılı bin dokuz yüz doksan beş. Katıldığın ilkokulun adı nedir? Kaydetmek. Arkadaşlar böyle ben kayıt olduğum için olmuyor. Gösterdim. Sonra buraya yazıyoruz filan. Giriyoruz, oluyor. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkürler. Arkadaş demişti, o yüzden yaptım. Bir de bu kadar arkadaşlar, görüşürüz.